Bülent Ersoy şakamız var sizin de anladığınız üzere. Sanıyorum en heyecan verici günlerimden birini yaşıyorum. Hemen sağımda Fevzi Bey var. Fevzi Siverek, Bülent Ersoy'un yapımcısı, prodüktörü. Evet, bugünkü konuk işbirlikçimiz Fevzi Bey'e bir daha teşekkür ediyoruz. Levent'ciğim,
Ben teşekkür ederim.
sana da bakayım, çok güzel mavi lenslerinle bugün Bülent Hanım'ın alt kadrosunda çalışacak olan Urfa'dan gelen genç türkücüyü oynuyorsun. Yanan arkadaşımız Berk, o da bizimle birlikte. Fevzi Bey'in mekanında birdenbire doğaüstü olaylar gerçekleşmeye başlayacak. Bülent Hanım buraya gelip bir görüşme yaptığı sırada. Ben yerime geçiyorum, çok heyecanlıyım. Evet, epey bir bekledikten sonra Türk müziğinin divası Bülent Ersoy bütün ihtişamıyla geldi. Hadi bakalım, Allah sonumuzu hayır etsin. Evet, divamız geldi arkadaşlar, başlıyoruz.
Ne içeceksin abla?
Soda verin. İçerisine de bir limon. Sıkmayın. Tıraş.
İnce dilim at sodanın içine at bardağını oğlum.
Yastıklarına bakayım, güzelmiş. Bakayım yastıklarına.
Hangisi, şuna mı? He.
Çok eşek.
Ha, vereyim sana bunu.
Yok istemem. Nereden aldı?
Ben bilmem ki öyle şey.
Elif.
Çocuklar alıyor işte.
Hay Allah. Ne oraya çamaşır mı astınız?
Nereye?
Şu yukarıya.
Evet, nasıl da dikkatli bak, mekanda en ufak bir <laughs> değişiklik fark ediliyor, görüyorsunuz. Aman arkadaşlar, dikkatli olun, en ufak hatayı affetmez.
Yok, onlar çamaşır değil ablacığım.
Fevzi Bey, beni duyuyorsanız çenenizi kaşıyın.
Ama biraz bu kurudu, görüyor musun?
Efe, he?
Biraz kurudu.
Çok az.
Neden? Neden kurudu bu? Yerler niye kurudu diyorum.
<laughs> Yerler kurudu diye bu kadar sert soruluyorsa artık şakadan sonra ben düşünemiyorum.
Su az verilmiş ablacığım.
Yavaş yavaş konuyu bir Levent'e getirin bakalım.
Bu şeyi anlatmıştım ya sana.
Kim?
Bu Bahçeşehir'de bizim hemşerilerin bir mekanı var. Ondan sonra orada sahne alacağız. Bir kapora da almıştım. Ondan sonra şey bir orada
Ne kaporası ya?
bir mekanda sahne alacağız.
Neresi bu?
Bahçeşehir'de bir mekan.
Gördük mü bakalım nedir?
Ben gördüm.
Sen gördün de benim görmem lazım.
Ama abla bildiğin gibi değil.
Bunun ablası şeysi olmaz.
Şey var, orada onların bir de alt kadroda bir çocuk var. Urfalı hemşeri.
Ay kendi oldu da gazinonun çocuğu kaldı. Bırak Allah aşkına, sen de deli misin nesin be?
Evet, hassas yerinden yakaladık Bülent Hanım'ı. Daha Levent'i görmeden bu kadar tepki gösterdi. Görünce ne yapacak bakalım.
Zaten sen görüp olmadı dediğin zaman zaten olmayacak.
Çocuk. Kapora ne olacak? Kapora almak demek.
Kapı. <laughs> Yeriz kapıyı.
Olur mu ayol? Arkamızdan teneke çalarlar. Asla.
Evet Fevzi Bey, Levent'in farklı özellikleri olduğunu vurgulayalım.
Çocuğun olağanüstü güçler falan filan bir şeyler görüyor ediyor çocuk yani.
Ne?
Dolu dolu bir çocuk.
Olağanüstü güç mü?
Yani böyle ne bileyim tuhaf tuhaf şeyler yani.
Nereden bulursun bunları? Nereden bulursun Allah'ım? Hiç mi akıllısı bulmayacak beni ya Rabbi?
Evet, bulmadık vallahi Bülent Hanım. Levent'i size özel yeniden dizayn ettik. Evet, göreceğiz birazdan.
Ayıp olmasın, beni rezil etme de çocuk burada bir
Ne rezil etmemesi ya?
şey diyeyim, çocuğu çağırayım bir.
Ben bir şey baktıramam, ben sana söyleyeyim.
Yo yo baktırma çocuğu, bir gör, bir parça bir şey dinleyelim. Alt kadro mal kadro olur mu? Sonra bilgisayardan şeyleri göstereceğim.
Sen çocuğa inşallah söz vermedin.
Ya söz sen tamam dersin, söz verdim.
Hayır kirve yok bilmem ne bilmem ne. Hepsi, herkesle de kirvesiniz zaten, nasıl oluyorsa o işler.
<laughs> Ya kirvelik suç mu?
Kirve mirve ayağıyla sakın bana hiç sana söyleyeyim. Haberin hele musikide asla.
Şey oğlum,
Evet Levent, hadi hazır ol. Ay Levent, inan bana hiç yerinde olmak istemezdim bugün, <laughs> biliyor musun?
çocuğum, şu bizim türkücü çocuğu bir çağırsana bir gelsin.
Ne bunu kulağı duymuyor mu?
Duymaz olur mu? Niye duymaz?
Neden beni duymadıktan sonra
Duymaz mı ablacığım ya?
niye gelmedi o zaman diyorum.
Ama orada fan çalışıyor ya, ondan duymaz.
Ha.
İçeride arı arı çalışıyor, görmüyor musun?
Oh.
Getir oğlum çabuk sodayı.
Getir oğlum biraz sallan. Kırıtarak gelme hadi gel. Teşekkür ederim Mersi. Bismillahirrahmanirrahim ya Rabbi. Ha sen onun için beni buraya böyle abla abla diye. Allah bana yoksa son gürlüğümü verdi dedim.
Fakat Fevzi Bey'le aralarındaki diyalog <laughs> benim sinirimi bozdu.
<laughs> Yok.
Sen bu kadar ısrar etmezsin.
Hadi Levent, acele et, bekletme divamızı. Hazırladık senin için.
Aha geldi bizim sanatçı. Altımızda sahne alacak çocuk.
Daha bir şey belli değil.
Kabul ederseniz.
Ha, teşekkür ederim.
Şöyle abi sana mı vereyim?
Çok severim papatyayı. Sağ ol çocuğum. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hı.
Abi yanına mı geleyim, nasıl yapayım?
Böyle gel yanıma, gel gel. Gel yanıma, gel yanıma.
Hocam müsaade ederseniz.
Estağfurullah çocuğum, buyurun. Nerede eğitim aldınız efendim?
Hocam ben Urfa'da yerel olarak sıra gecelerinde, orada düğünlerde falan şu anda elimizden geldiğince.
Aa, evet. Okuyorsunuz. Evet. Aferin.
Hele bizim o şarkıyı oku ki.
Senin şarkın.
Ablam bir... He.
Türkiye.
He, Türkiye.
Levent, çok güzel okuma türküyü. Böyle bir yerlerinde saçmala.
Felek sen ne felek sen, bağrım ettin elek sen, aldın gül yüzlü yari, daha neme gerek sen.
Eyvah.
Elbet yüzüm gülecek, bülbül güle erecek, bu karanlık günlerin bir gün sonu gelecek. Ağla gözlerim, sızla gözlerim, ağla gözlerim, sızla.
Allah'ım çok fena bakıyor. İyi gidiyorsun Levent. Bülent Hanım'ın yüzü iyice düştü.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.